Yepyeni bir kostüm gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Dükkana baktığımız zaman bizde şu anda saf altın Primo ve Mega Böcek B var. Mega Böcek B gerçekten çok iyi. Ama Mortis'in de aksesuarı yeni geldi. Burada Piper'ın yeni aksesuarı var. Bunların hepsini bugün almaya çalışacağız ama taşımız yok. 360 taş işlendi ve 360 taşla beraber önce şu mega kutuları açmak istiyorum. Cidden. Bakalım Mortis'in belki aksesuarı falan çıkar. Yani hoşuma gider yani ve hadi be abi, dükkanda zaten sen satılıyordun ya. Neyse, Mortis'in aksesuarı başka bir güne kalsın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada böyle güncelleme videolarına gerçekten çok çok az like geliyor. Unutuyorsunuz like atmayı. Unutmayın, şu anda durdurun videoyu ve bir tane like'ınızı atarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar bu arada bugün inanılmaz bir canlı yayınımız var. YouTube üzerinden canlı yayın yapıyoruz. Havuz partisi, 10 tane YouTuber çift hesaplaşmada birbirlerine karşı savaşacaklar. Zaten burada şimdi isimlerini görüyorsunuz. Mutlaka gelin, saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Ben sunuyorum. Onlar savaşıyor. Bakalım galip kim olacak? Hadi bakayım. Ve saf altın El Primo ile ben başlıyorum. Toplam değeri arkadaşlar 10.000'de gümüşe alıyorsun. 25.000'de altınını alıyorsun ve toplamda 35.000 altınla beraber yaklaşık 1500 lira civarı para ediyor diye tahmin ediyorum. Hemen oyundan gelelim. Saf altın El Primo'yu alalım ve oynayalım bakalım birazcık. El Primo'nun bir sürü kostümü oldu cidden. 6 tane oldu. Bu var, bu var. Saf altın, gümüş altın. Gümüş altın değil, saf gümüş. <laughs> Gümüş altın çok şey oldu ya. Saçma oldu. Evet, şunu seçelim ve oynamaya başlayalım bakalım. El Primo'nun kostümü oyunda nasıl görünüyor? Evet, oyuna girdim. El Primo nasıl görünüyormuş? Hemen bir bakalım. Hah, kalkan. Ya abi bence bunlar güzel ya. Cidden çok hoşuma gitti benim ya. Hep aynı şeyi söylüyorum biliyorum. Anlamsız gelmişti falan. Alınca çok hoşuma gitti demiştim ama cidden çok hoşuma gitti ya. Ortada duralım mı? Gel Colt. Seni bir alalım şuradan. Mr. P bir sakin ol. Sakin ol. Koca reis arada kaldım ama ya. Ultim. Abi 4 kişinin arasında kaldım, 3 kişinin ya. Nasıl oldu lan böyle? Bir kere daha oynayacağım, anlamadım ki ben yani. Evet, daha safe bir oyun oynamak istiyorum açıkçası. Daha böyle saklanarak falan oynamak istiyorum. Zaten saklanmaya çok müsait bir yer olduğu için yakın dövüş El Primo biraz yani oynanması zor. Yakında adam girmesi lazım neticede. Evet, şurada iki kişinin arasında yine kalmışa benziyoruz. Ben bunlardan birinde dost olacağım. Tamam tamam Pam. Şöyle bir gitmek istiyorum abi. Abi hiç salmıyorlar ki beni ama yani. Gerçekten çok ayıp. Cidden çok ayıp. Orada bir tane bul var, onu biliyorum. Sen gel böyle. Sen gel, sen gel, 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 gel. Gel al şunu. Tamam, sen öldün. Bul geliyor. Okey. Bula şöyle bir fake atalım. Hızlanıyoruz zaten. Kaçabiliyoruz ondan. Çok güzel. 7 kişi daha var. Nerede oldukları belli değil. Şu bul gerizekalı mı abi?
Şöyle bir atıyorum. Kaçıyorum buradan. Vurma bana Piper. Çok güzel be. İyi sıyrıldık oradan, samimi söylüyorum. Piper oradan bana ateş edecek. Tamam. Güzel. İyi gidiyoruz şu anda. Ama yani çok darladınız beni. Şu Piper'ın ölmesi lazım. Kesinlikle. Hayır hayır hayır. Hayır hayır abi, gaza öleceğim. Tamam şöyle. Abi abi abi. Abi ne yapayım ya. Abi hiç kontrol sallatmadılar ama neyse, yine kupamızı aldık. Saf altın El Primo'yu da denemiş olduk ve şimdi hemen büyük kostüme gelelim. Bu kostüm arkadaşlar oyunun en iyi kostümlerinden biri. Şöyle söyleyeyim. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama gerçekten oyunun en iyilerinden biri arkadaşlar ve son güncellemenin gelen en iyi iki kostümünden biri. Biri de Jackie zaten daha sonra gelecek. Satın al diyelim. Bu hesapta oynamayacağım. Gelsin bakalım arkadaşlar, bir like'ınızı alırım. Mega Böcek B için bir like'ınızı alırım. Benim için atmadıysanız onun için atın. Bunu burada aldım ama burada denemeyeceğim. Hayır zaten harita çok kapalı. Bu kadar kapalı harita da bir de 500-600 kupalarda oynanmaz yani, öyle söyleyeyim. Şuradan abi ne kadar kostüm eksiği var Asel'in. Ben şunu bir alayım, daha sonra diğerlerini alırız muhtemelen ama bu videoda değil. Evet, Mega Böcek B'yi bir kez daha aldık ve hemen oyun içerisinde bir deneyelim onu. B kaç tane? 3 tane kostüm oldu. B'miz böyle. Uğur Böceği B böyle ve Mega Böcek B böyle. Oyun içerisinde seslerini, meslerini, her şeyini deneyeceğim. Gerçekten çok iyi bir kostüm olduğuna inanıyorum. Şimdi bir mağlubiyet görelim. Mağlubiyette nasıl üzüntü yaşıyor? Hemen bir ölelim. Ondan sonra galibiyetlerimizi almaya başlarız. Adam lazım. Gel bakalım. Vur bakalım, vur. Lan oğlum isabet ettir lan. Şş, vur. Vur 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 vur. Aferin. Tamam şimdi bir tane daha vur hadi. Güzel. Çıkışımı yapıyorum nasıl? Aa, aa. Abi çok iyi değil mi? Sendeledi falan filan. Dağıldı resmen. Çok iyi. Şimdi galibiyetlerine bakalım bakalım. Ve şu şekilde yumurta kabuğunda bir başlayalım bakalım. Umarım başarılı da olurum. Bakayım. Evet, atışları şeydi. Kıskaç falan atıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle orada bir tane Sprout var. Onu alırız diye tahmin ediyorum. Şöyle bir tane koyalım. Bir tane daha koyalım. Hadi be. Tam Sprout. Şu benim. Sen oradan bir uza. Çok duvarlı harita. Aslında çok da çimenli harita. Biraz sıkıntı çıkaracağını düşünüyorum ama çok da değil yani. Şurada bir tane şey var. Sprout sen şunu bir al. Kardeşim duvar arkasına geçmişsin. Böyle saçma sapan işler yapıyorsun. Bir sal beni. Çok iyi yalnız kostüm. Gerçekten çok iyi. Tamam. Ben oraya doğru geliyorum abi. Bir işe yaramadı gelmem. Şu bir. Güzel. Şimdi Mortis. Mortis gerçekten haklarım seni. Cidden bitiririm seni. Öyle söyleyeyim. Bir dakika. Max sen karışma. Şöyle bir güçlü atışım bayağı sağlam vurdu ha. Şuradan B'ye de bir Allah güçlü atış gitti. Bu bir. Bir tane güçlü atışı var. Şöyle sen al bir bunu.
Sen şöyle bir böyle bir al. Max gelme bana. Gelme bana. Güzel. 4 kişi kaldık. Tamam Max senle arkadaşız, okey. Yapacak bir şey yok yani abi. 10 yüküm var. Bize saldırmazsan sevinirim. Bence çok iyi bir kostüm ya. Harika bir kostüm yani. Ultisinde ne atıyor tam anlayamadım. Bir kez daha böyle bir anlamak istiyorum. Bir attım sana ultiyi. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle 3. Ve şöyle 4. Hadi be. Sen yesene onu. Sen niye yemiyorsun bunları? Abi dur, sen niye yemiyorsun bunları? Dur. Al bunu da. Aga vurma, vurma, sakın vurma. Sakın vurma, yanarız. Abi seni nasıl öldüremedim ben ya? Çok iyi. Sen şöyle bir al. 1, 2. Güzel. Güzel bir galibiyeti. 114 güçle beraber ilk galibiyetimizi aldık. Bence iyiydik yani maçta. Güzel. Açıkçası ben kostümü çok sevdim ya. Cidden. Bir hiç böyle hayal etmemiştim. Bana böyle hayal etmediğim şekilde yeni kostümlerle falan gelince oyun gerçekten beğeniyorum yani. Çok çok iyi bir kostüm olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama yani yanarız, sen böyle yaparsan yanarız. Sen harika vuruyorsun ama ya. Gel, nasıl vuruyorsun sen? Bir daha göster bakayım. Gel. Gel bir daha göster. Abi kaçma. Bir daha göster. Sadece bir göster. Abi Sprout var ya. Haritaya uygun karakterler alıyorlar. Şöyle Sprout'a şöyle bir tane güzel. Sana da şöyle abi. Güzel, çok iyi vurdum oraya. Harika. Ortada biri var mıdır acaba? Ben şu ultimi ortaya gitmek için kullanacağım. Şöyle bir. Abi bir tane vurduk da. Şuna da iki abi. Hadi hadi. Atışlar isabetsiz. Şurada bir adam mı var? Varmış lan. Abi sen çok korkak bir adamsın ya. Sen niye bu kadar korkaksın ya? Sen güzel bir ölümü hak ettin yani. Benim yapabileceğim bir şey yok yani. O da orada öldü. Ortada bir adam vardı galiba da. Neyse ortaya ben giriyorum abi. Ölümüne girdim. Şimdi burada güzel bir ulti kullanmam gerekiyor. Ultisinin normal B'nin ultisinden farkı var mı? Şöyle sana bir tane. Böyle bir. Böyle iki. Ama dur dur. Abi yanarız. Yanarız dedim. Kaç kere diyeceğim yanarız diye. Tamam. Ama baldan ceketimiz bitti. Sana şöyle atıyorum brom. Al. Al. Al şunu. Güzel. Tahmin ettim yerinden çıkmayacaktı. Çünkü Pepe attı. Pepe atmasaydı alırdı benim bu arada gerçekten. Pepe atması yanlış oldu. 2'de 2 gidiyoruz. Güzel bir kere daha oynayalım madem ya. Evet Mr. P var. Mr. Cım canım. Canım aşkım. Allah duvar olmasa var ya iyiydi de. Mr. Cım canım. Lan nasıl değmiyor sana? Şunu al bir. Abi kıl payı sıyırıyor ya adamı. Gerçekten kıl payı sıyırıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Brom senle kapışıyoruz değil mi biz şimdi? Tamam. Güzel bir tane yedin. Al bunu da. Aga sen ne yapıyorsun lan? Tamam. Jackie sen bir dur kardeşim orada. Bir.
2 3. Güzel. Sen de bir dur. Hayır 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 hayır. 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 Abi. Yerini değiştirdi ya. Güzel ama nasıl oraya kadar gitti, ulti şey attım, ulti attım üzerine ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu maçta bir puan, bir kupa aldık. Evet, Gale var. Ne kadar kuvvetli bilmiyorum. Bir kalkan açılsın. Ben bu Gale'i yakın mesafeden alırım. Abi bunları bana saldı. Güzel, aferin sana. Gel, boşuna uğraşma ya. Seninle biz kapışırsak ben alırım seni de. Şurada bir B var. Güzel vurduk. İkinci vuruşu böyle gidip böyle yapmak istiyorum. Güzel. Çok iyi. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu anda çok iyi durumdayız. Şurada bir Sprout var. Onu alacağım birazdan. Okey. Bayağı güçlü bir karakterim oldu şu anda. Sen bir gel. Sen bir gel. Al şunu. Al da şunu abi. Tamam. Hala ceketim var. Sen şu aradan şunu bir al. Hadi. Vallahi. Dur, fake ye. Fake ye ama. Fake ye ama. Ama ya çok iyiydim ya. Nasıl Pep vurdu ya. Fake yemedi adam, gördün mü? Yani bu kostümün hakkını verdiğimi düşünüyorum ben şahsen. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok memnun kalırım. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.